Büyük Plan kanalından herkese merhabalar. Birleşik Arap Emirlikleri, sermayeli haber sitesi The National Nest'te Türkiye hakkında dikkat çeken bir analiz yayımlandı. Türkiye'nin bir zamanlar NATO'ya koşulsuz olarak bağlı olduğu ancak Erdoğan'ın iktidara gelmesiyle birlikte Türkiye'nin örgütten giderek uzaklaştığı belirtilen analizde, Türkiye ve NATO artık uyumlu değiller, denildi. Türkiye'nin köklü bir değişim süreci yaşadığı aktarılan haberde, Türkiye, NATO'nun 30 üyesi arasında en eski ama şu anda en izole olanlardan biri ifadelerine yer verildi. Türkiye'nin Batı'ya karşı düşmanca bir tavır sergilediği iddia edilen analizde şu yorum yapıldı. Türkiye bir zamanlar NATO'ya koşulsuz bağlıydı ve stratejik konumunu örgüte önemini kanıtlamak için kullandı. Ancak Erdoğan'ın liderliğinde Türkiye, NATO müttefiklerinden 180 derece uzaklaştı. Türkiye, Batı dünyasına karşı şüphe ve düşmanlık gösterirken, kendi İslamcı milliyetçilik versiyonunu benimsedi, dedi. Dünyada ve Türkiye gündeminde olan en güncel haberler için kanalımıza abone olmayı unutmayınız, esenlikle kalın.